Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve karantina var. Atoş'umun dersi olacak saat iki gibi. Oğuz hocamız gelecek. Atoş yaklaşık üç dört gündür birazcık kötüydü, toparlanamamıştı. Tıkaç oluşmuş kanülünde, tekrardan kanül değişikliği yapılması gerekiyor. Ee, o yüzden tekrardan bir sipariş geçtim, medikalcimize bildirdim. Ne zaman gelir bilmiyorum. Bir hafta sonra muhtemelen gelecek. Yani kanülü değişecek. Ama e, tıkaç hani ilerlemesin, nefes alıp vermesine sıkıntı oluşmasın diye ben S F'le bölgeyi açtım. Yani rahatladı şu anda aslında. Ama yine de kanülü değişirse daha rahat olacağına inanıyorum. Hı, ne oldu annem?
Hop hop. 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 Bir daha. Oley.
Atoş.
Hı. Aferin sana. Kaldır kafanı hadi. Evet. Hop. Hop. Heh, kaldır kafayı. Heh, tamam, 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 tamam. Aferin sana. Hop. Heh. Çok iyisin. Aferin. Oy, oy. Nereye gidiyorsun? Heh, bırakın gideceğim. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi oturuyorsun. Aferin. Heh. Hop. Hop, hop, hop. Bastır kolunu, bastır. Aferin ya. He? Hop, hop, hop. Evet. Şimdi bu tarafa. Hadi kaldır kafayı. Kaldır bak yukarı.
Hiç mi çektin? Ay.
<laughs>
Aa, tamam.
Kandırdım öğretmenim.
<laughs>
<laughs> O nasıl bir uyanmaktı?
Buydu.
İşte bunu demek istedim hocam. Anladınız değil mi beni şimdi?
Evet, anladım anladım.
<laughs>
Bir anda, bir anda. Heh.
Evet, şu an tam uyandı. Günaydın yaptım de. Aslında uyumuyordum, numara yapıyordum de.
Hoppa.
Hop. Ay ne yaptınız hocam? Korktum.
Bir takla attık.
<laughs>
Bir daha atalım.
O ne işe yarıyor hocam?
Bu da yine e, şey, çevre algısı, o proprioseptif beceriler, duyu algısı, duyu girdisi.
Hı hı.
Öyle. Hoppa. Bam.
<laughs> Hop yaptı Atoş. Aferin ona.
Ha? Bir daha gel.
Bir tane şurada yerden çekiyorum.
Hop. Hazır mısın? Hoppa. Oley.
Allah filtre düştü.
Boom. Attık filtreyi. Nasıl? Hoşuna gitti mi?
Atoş ne yaptın annem sen? Takla mı attın?
Oy, sevmedi gibi.
Taklacı Atoş. <laughs>
Oy.
Hoppala.
Bam.
Atoş'tan takla şov.
Hop. Evet. Bir daha. Hı? Nasıldı? Bu iyice uyandırmıştır artık.
Ne oluyor ya diyor şimdi.
Bu artık iyice uyandırmıştır.
<laughs> Ne yaptım ben biraz önce? <laughs>
Değil mi? Zaten o bir anda e... hop. Neredeyim ben? Hop.
Ay.
Neredeydim? Neredeyim?
Gülüyor hocam, hoşuna gitti. <laughs>
Evet. Evet. Bir daha. Bir daha atalım mı taklayı?
Atoş.
Gel hadi. Gel, gel, gel. Oley. Hop.
Hoppa.
Bam.
Ne oluyor hocam? <laughs> Atoş.
Oley. Nasıldı? Ha?
Hoşuna gitti, hissetti değil mi hocam onu?
Bunu, bunu normalde çok seviyor çocuklar zaten. Evet.
Ama ben bunu diğer öğrencilerinize yaparken görmüştüm galiba.
Hı hı. Hop.
Ya Atoş hop yaptı. Taklacı Atoş. <laughs> Atoş.
Hı?
Ne oldu? Ne yaptı öğretmenin sana? Bir şok oldum öğretmenim de, bir şok oldum de.
Aferin.
Tam uyandı şimdi.
Evet. <laughs>
Evet, Atoş'a şimdi öğretmeni kinezyo bantlama yapıyor uzun zaman sonra. Atoş, uyudun mu anneciğim? Şşt. Kalk aşkım. Yine mi kandırdın?
Bastır, aferin sana.
Evet, Atoş şimdi afalarını giyiyor. Ayakta durmaya binecek bugün.
Evet. Bu son ayarında değil mi? Şey, en son ayarında.
En son sizin ayarladığınız gibi duruyor hocam. Hazır mısın ayakta durmaya? Tontik. İndiriyorum hocam bunu. Şöyle daha rahat. Atoş ayakta durmaya mı binecekmiş? Atoş yine ayakta mı duracakmış? Tontik Atoş. Tontik Atoş. Evet, Atoş ayakta durmaya binecek. Ayakta duracak bu Herkül. Hı? Hı?
Evet.
<laughs>
Güzel mi?
Sanki bir mutlu oldun Atoş.
Süper. Hı.
Evet. Biraz daha hocam basayım isterseniz. Evet. Ve Atoş ayakta. Alkış Atoş'a, alkış, alkış.
Bravo.
Alkış bana, alkış, evet.
Heh, çok güzel durdun.
Ya senin boyun uzamış. Bayağı uzamış hem de.
Evet.
Wow, Atabey. <laughs>
Böyleyken mezura, mezurayla ölçmek lazım aslında.
Evet. Ölçeyim hatta şimdi mezurası var.
Hı hı.
Ya çok tatlısın Atoş.
Aferin sana.
Evet.
Oley. Heh.
İşte bu aletin en güzel yanı da bu hocam.
Evet, çok hareketli, çok güzel.
Evet, dönüyor Atoş. Gel bakalım.
Bu da ayrı bir şeyler yapıyor. Duyu girdileri sağlıyor bol bol.
Değil mi?
Heh.
Dans bile ediyorum öğretmenim de. Oo, mutlu musun annem? Dön bakalım. Oley. Oley. Çok mutluyum. Atoş. Tanan tanan tanan. Tanan tanan tanan. Gel bakalım. Ve dönmesi de iyi bir şey değil mi hocam ayaktayken?
Tabii tabii. O, o da aynı şekilde dediğim gibi o duyu bütün duyu bütünlemeyi sağlıyor bu da.
<laughs>
Yine uzay zamanda bol bol yer değiştirdiği için vestibüler sistem direkt sürekli şey yapıyor. Yerini saptamaya çalışıyor.
Ya sen ne yapıyorsun? Dans ediyor Atoş.
Hop.
Hmm.
Hop.
Hmm. Bir şekerim ayakta uyursa hiç şaşırmam. Git bakalım öğretmenine.
Gel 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 gel.
Oley! <laughs>
Yakaladım seni.
Aferin Atoş'a.
Oo.
Gel gel gel.
Hadi bir de anneye. Oo.
Yo!
Çok güzel ya.
Mua. Ay çok teşekkür ederiz hocam.
Değil mi? Aferin sana.
on beş kırk beşte bitireyim.
Hı hı. Görüşürüz o zaman. Kendine iyi bak.
Şu ayakları şeyini getireyim. Hoppa.
Hop. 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 Hop.
<laughs> Atoş.
Hop.
Aa, bunun şeyini çıkartmıştık değil mi hocam?
Ha, evet.
Evet, Atoş'un öğretmeni gitti ve ayakta duruyor bugün. Gördüğünüz gibi. Keyfi de çok yerinde. Atoş, sen ayakta mı duruyorsun bir tanem? Ha annem? Ha annem, ha yakışıklı oğlum benim. Allah Allah. Atoş. Burada Atoş'un kinetik kumu var. Bugün duyu bütünleme yapacağız Atoş'la. Aşkım oğlum. Aşkım oğlum. Annem. <laughs> Hadi uyan. Gel. Gel annem. Oğlum. Annem. Allah Allah Allah. Gel. Gel aşkım. Şimdi bakın benim oğlum ne güzel kumlarla oynayacak şimdi Atoş. Değil mi aşkım? Benim oğlum duyu bütünleme yapacak. Atoşçuk. Atoş. Şimdi Atoş'a bununla duyu bütünleme yapacağım. Oyun oynayacağız oğluşumla. Değil mi aşkım? Evet. Şimdi kollarımızı sıvıyoruz arkadaşlar. Hiçbir yeri batırmamam lazım. Yoksa annem bana kızaydı. Hı, tamam aşkım dur. Tayık kumlarıma bak tayık de.
Sen ne yapıyorsun?
Duyu bütünleme yapıyorum babacığım de. Bunlar benim kumlarım de. Atoş bak kum. Gördün mü kum? Evet. Hmm. Bu kumlarla böyle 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 oynayacağım arkadaşlar de. Daha büyük bir top alalım. Tut Atoş, şimdi bunu sıkacağız. Hamur yerine bununla duyu bütünleme yapmak daha kolay oluyor arkadaşlar. Evet. Sık anne. Evet. Neymiş Atoş bu? Bak bak bak. Evet. Evet. Hmm. Kumunu da alalım. Evet arkadaşlar, şimdi size Sivas katmeri yapacağım. Sivas katmeri bu benim de. Ata usulü Sivas katmeri arkadaşlar de. Evet bak dokun anneciğim. Kum. Hmm.
Evet. Atoş'un kumlarına bakın. Çok eğlenceli. Hı. Dokun anneciğim, dokun. Evet, evet. Hop. Üstümüze dökmeyelim, tamam mı aşkım? Daha yeni süpürdüm evleri. Hadi Atoş. Evet. Evet, dokunuyorum. Çok güzel bir kummuş ya bu de. Heh, getir. Hmm. Evet. Peynirli Sivas katmeri yapacağım şimdi size de. Evet. Böyle böyle yoğuracağım böyle. Böyle böyle yoğuracağım. Şimdi elimin izini çıkaracağım size arkadaşlar de. Hmm. <laughs> Atoş elinin izine bak. Çok tatlı. Evet, şimdi Atoş'umla oyunumuza devam ediyoruz. Bu kinetik kumla çok güzel oldu terapi arkadaşlar. Elini kumun içine falan sokuyorum. Evet. Ne bu? Ne bu? Aç elini anneciğim. Oyunlar oynuyoruz de. Heh, dokun, dokun. Ne yaptı Atoş? Elinin izini mi yaptı buraya? Bir daha yapalım hadi. Elini açmak istemiyor ama yapacak bir şey yok. Açacağız. Bak böyle böyle öğreneceğiz Atoş. Hadi aç. Aç elini. Getir kumları. Getir kumları. Getir, getir, getir. Aferin ona. Dokun anneciğim. Dokun, dokun. Bak kum. Hı? Evet, dokun ona. Şimdi sıra burada. Tamam aşkım, tamam aşkım. Yaklaşık bir kırk dakikadır burada. Yoruldu ayakta durmaktan. O yüzden birazdan indireceğim. Tamam mı aşkım? Karnı da acıktı. Mama da vereceğim ona. Şöyle hissetsin istiyorum kumu. Evet, Atoş'un kumdan şekillerine bakın. Ay çok tatlısın Atoş. Hı.
Bu ne bu?
Babasıyla şekiller yaptı Atoş. Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz aşkım. Tontiyim. Allah, Tontiyim. Atoş. Atoş'un uçaklarına bakın ya. <laughs> Çok eğlenceliydi değil mi anneciğim? Küçüklerinde. <laughs> Tontiyim. Ya bakın benim şapşim neler yapıyor ya. Sen mutlu mu oldun anneciğim? Atoş. Annem.
Dersi bitti, Atoş'um mutlu oldu. Değil mi aşkım? Değil mi annem? Evet, size de burada veda ediyoruz arkadaşlar. Atoş'um çok yoruldu. Muhtemelen uyur diye düşünüyorum bu kadar yorgunluktan sonra, hem fizik tedavi üzerine ayakta durma, annesiyle egzersiz derken yoruldu. Mamasını vereceğim. Değil mi kuşum? Değil mi annem? Hadi bir bay bay yapalım. Bay bay yapalım arkadaşlar. İş çoktu. Annemin bir sürü işi vardı. Vallahi de ben de burada birazcık kestireyim de. Öpüyorum sizi de. Hmm, Atoş'a. Hadi bakalım kapat anneciğim. Kapat, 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 kapat. Nerede kameranın ucu? Kapatıyor. Kapattım.